Tam bir ay sonra evime geri dönüyorum. Canım evim, Asimeli. Onca aradan sonra özlem bitiyor. Bakalım araba çalışacak mı? Bir ay aradan sonra tekrar Laos'tayım. Peugeot yetkili servisine gidiyorum. Giriyor böylece. Tertemiz yatağım, yumuşacık. İnsanın kendi evi, kendi yatağı gibi var mı ya? Oh be. Aa, yes, kurbağa. Midye, kalamar. O zaman Tayland'dan Laos'a karavanıma geri dönüş öyküsünü baştan izleyelim. Böylece Tayland macerası sona eriyor. Şu an Saraburi'deyim. Saraburi'de bir arkadaşı ziyaret ettikten sonra şimdi geri dönüyorum. Nereye? Tabii ki karavanıma, Laos'a. <laughs> Şöyle trenle geri dönüyorum. Uygun da 196 buranın parasıyla yaklaşık 250 lira falan. Buradan tam 8 saatlik tren yolculuğu 250 TL. Nereden? Saraburi'den Vientiane'e. Çok heyecanlıyım. Çok özledim. Karavanımı gerçekten çok özledim. Bir ay oldu. Tam bir ay sonra evime geri dönüyorum. Yürüyen köşküme, canım asi meleğime. 5. vagona doğru yürüyeyim bakalım. 5 bu. 5 bu taraftaki. Bakalım. 76. Yolculuk başlasın. Tren garında, Nong Khai'da pasaport kontrolü. Aslında vardı vagonlar, onlar ayrılmışlar. Şimdi son vagonda kaldım böylece. Gidiyoruz. Trenle geçmek kısmet oldu.
Evet. <laughs> Böylece gelmiş oldu. Pasaport kontrole doğru yürüyorum. Mutlaka sadece 40 dolar alınıyor diye söyleniyor ama şehir efsanesi arkadaşlar. Euro verdim, yine kabul edildi. Tayland bahtı verenlerinki de kabul edildi. Yani illa dolar olması gerekmiyor. Ve yeniden Laos'tayım. Hemen girer girmez böyle sim kartları alabileceğimiz bir yer var Laos'ta. Diğer tarafta da vardı. Zaten her ülkede oluyor. Buradan Unitel 55 GB 10 dolar bir aylık Unitel almış oldum. Nihayet Laos'tayım. Tren istasyonuna geldim şimdi çünkü Saraburi'den trene binmiştim. Buradan da tekrar karavanımı bıraktığım otopark sınırdaydı. Laos, Tayland sınırındaydı. Tekrar şimdi oraya gitmem gerekiyor. Onun için bir araç bulmam gerekiyor. Ama çok mutluyum. <laughs> Buraya kadar geldim ya, çok mutluyum. Uzun aradan sonra canım meleğimin yanına geldim. <laughs> Canım benim. Canım evim, asi meleğim, kavuştum çok şükür. Evet, yola çıkış hikayemin kahramanı. Yine beraberiz. Onca aradan sonra özlem bitiyor. Bakalım araba çalışacak mı? Heyecan, heyecan ve yaşasın, aküm bitmemiş. Harika, beni yolda bırakmadığı için çok mutluyum şu anda. Oh be. Karavanımdaki kahveleri özlemişim. Karavanımı çok özlemişim. Buradaki rahatlığı, buradaki keyfi. Gerçekten karavanla yolculuk yapmak ayrıca bir keyifli ve ben çok özlemişim bu arada. Karavana gelir gelmez önce o <laughs> backpacker dediği backpacker, arkadaki yük olan çantaları boşaltıp kurtuldum. Sonrasında da onları yerleştirdikten sonra nevresimlerimi değiştirdim, yıkadım. O yumuşacık rahat yatağıma, yastığıma, tertemiz mis kokulu <laughs> nevresimlerime kavuştum. Ben yani, evim yani. Gerçekten karavana insan bir noktadan sonra alışıyor. Her ne kadar zorlukları olsa da özlüyor ve onu arıyor oluyor. Bunu paylaşmak istedim. Karavanıma gelince gerçekten hissettiğim huzur, lezzet, mutluluk tarifsiz. Evet, gelir gelmez ilk yaptığım işlerden birine Çamaşırları yıkamak. <laughs> Pencereden böyle sarkarak. Laos'a tekrar geri geldiğim için çok mutluyum. Burada Emi ile beraberiz. <laughs> Emi is doctor, o doktor. Dünya Sağlık Örgütü için çalışıyor. Bana Lao yemeklerini sen güzel öğrenememişsin dedi. Tekrar beni böyle yerel bir pazara getirip ördekli bir et aldık şimdi. Ama şurada da böyle çok güzel sticky rice'ın, pilavın dumanı. Bir de balık salatası alalım dedi. Ödemeyi şuradan yapıyorlar bu şekilde. Emi dedi ki ikisinden de denemelisin, hem ördekten hem tavuktan. O yüzden yarım yarım alıyoruz böyle. Bu ördek. Balıktan da alalım diyor sanırım. Bir şeyler alacak burada Mehmet'le Emi. Laos'ta, Vientiane'deki artık böylece aile dostlarım oldu. Evet. Balıklarımız gidiyor. Poşetlenip verilecek. Böyle bir muz yaprağına sardı. O şekilde veriliyor. Evet. <laughs> Emi özellikle sen dedi tam öğrenememişsin. Ben sana yerel bir pazardan. Aa, what is it? Aa, yeah.
Yes.
<laughs> Evet, kurbağa. Kurbağayı da böylece tekrar ızgara kurbağa görmüş oldum. Bunlar da tüm hayvanların ciğeri <laughs> diyebilirim. Tavuk ciğeri, chicken liver and pork, yani domuz ciğeri. Bu şekilde burada küçük bird.
It's a bird. Yes.
Aa, kuşmuş bu da. Kuş etiymiş. Bu akşam buradan <laughs> yemek yiyeceğim. Emi'yi de böyle daha yakından görelim. <laughs> Dediğim gibi burada Lao'da, Vientiane'de oturuyor. Dünya Sağlık Örgütü için World Health Organization <laughs> için çalışıyor.
Organization. <laughs>
Öyle burada çok mutlu oldum onu tanıdığıma.
Merhaba.
Evet, konuşabiliyor biraz Türkçe. You can speak English if you want.
It's okay.
<laughs> What do you want to say?
Welcome to Laos.
Evet, Laos'a hoş geldiniz diyor. Beni bu yemekleri tattırmadan, the food of Laos, öğretmeden göndermiyor.
Yes.
<laughs>
Midye şu kalamar.
Midye, kalamar, yumurtalı yani böyle bu şekilde.
Orada da şey şu.
Aa, evet. Hı. Şunlardan, midyelerden. Kalamardan. Evet, çok güzel görünüyorlar ama kötü kokuyorlar.
Guava çok seviyorum. İlk kez Küba'da denemiştim. Şimdi Emi ile guava alacağız birazcık. İki farklı çeşidi var. Biri böyle beyaz, diğeri böyle biraz daha pembe ve küçük. Bu beyaz. Nasıl ödüyor? Yine QR'la ödüyor. Bu beyaz olan daha güzel diğerinden. Çok daha lezzetli. Şimdi de tatlıların yanına geldik tekrar. Az önceki bu kabak tatlısını alacağız. Deneyeceğiz bakalım nasılmış. İçinde yumurtadan yapılmış bir karamel krem var. Hindistan cevizi suyu ve şekerle yapılmış dedi Emi. Bakalım nasıl, güzel mi? Ay, böyle çok güzel bir soframız oldu böylece. Balık, ördek, tavuk. Burada <laughs> başka bir şey bilmediğim neyse. Şimdi hep beraber yiyelim. Güne yine Laos'ta başladım. Bakmayın böyle sıcak olduğuna. Gece battaniye örtünmek zorunda kaldım. Gerçekten serin oluyor Laos. Bu arada nevresimlerimi değiştirdim. Tertemiz, yatağım yumuşacık. İnsanın kendi evi, kendi yatağı gibi var mı ya? Gerçekten çok çok mutluyum.
Si jamais j'oublie les nuits que j'ai passées,
Özlediğim kahvaltılar, ev kahvaltıları, avokado, yumurta, peynir, domates, biber ve çay. Tekrar bakım zamanı. Laos'a döndükten sonra burada Vientiane'de, Vientiane diyor onlar buraya gerçi. Burada Peugeot'un servisi var, yetkili servisi. Ben daha önce de zaten gitmeden önce, Tayland'a gitmeden önce bakımlarını yaptıracaktım. Hava ve yağ filtresini değiştirecektim, yağını değiştirecektim. Kısmet olmadı. Daha doğrusu boşuna dönünce yaptırırım diye bıraktım ve şimdi tabii ki o işleri ihmal etmeden, o bakımları yaptırmadan buradan ayrılmak yok. Oraya gidiyorum şimdi. Peugeot yetkili servisine gidiyorum. Evet. Peugeot yetkili servisine gelmiş oluyorum böylece. <laughs> Kop çay. Şimdi alıyor buradaki görevli. Diyor bakalım. Yetkili servise giriyor böylece. Meleğim benim. Koskoca Peugeot servisi bomboş burada. Laos'un başkenti Vientiane'da.
Bu yağ filtresi. Yağ filtresi güzel sanırım değişecek olan. Bunlar da yağlar. Umarım iyidir bu yağlar. Umarım güzeldir diye umut ediyorum. Yola çıktığımdan beri tam 20.000 kilometredir değiştiremediğim, bulamadığım için değiştiremediğim hava filtresi ne hale gelmiş. Şimdi temizleyecekler. Maalesef böyle temizlemek zorunda kalıyoruz. Çünkü hava filtresi yok. Çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama yöntem bu. Yeni yağımız bu şekilde. Geliyor benim güzel kızım. Yeni yola hazır. Yeni yapılmış bakımı ile beraber söndükten sonra çalıştırıyoruz. Emi ile bu akşam meyve suyu içmeye geldik. Fresh fruit.
She want to say hi also.
<laughs> Bana bay bay yapıyor. Şimdi burada ne içeceğiz? Mango, muz ve ananas karışımı istedim ben. Fruit juice. Fruit juice. <laughs> Emi ısrar etti. Çaydan sonra şimdi gecenin bir vakti burada içmeye geldik. <laughs> What you say about fruit juice? Do you like? Which of them you like?
I order the orange something.
Orange juice. Portakal suyu seviyormuş o. Ama ben muz, mango ve neydi diğeri? Ananas. Bu üçünün karışımı.
Can you ask her?
Johnson ya. Çok tatlı. Bu ara Emi ile takılıyoruz her akşam. <laughs> Benim meyve suyum mango, muz, ananas demiştim. En sevdiğim şeylerden. Bu da soya sütüymüş böyle. <laughs> Ne geldi? Muz, mango ve ananas. Bu da çok güzelmiş. Hamur, un ve shrimp. Karidesten yapılıyormuş. Gerçekten çok lezzetli. What's the name of this? In your language, in Lao.
Let me ask him. <laughs> I forgot.
<laughs> Unuttum dedi. <laughs> Unuttum dedi şimdi. <laughs> Kahom.
Maybe ข้าวโพด Yeah.
Kahom. Evet. Evet. Aslında Vientiane'de de çok güzel Budist tapınakları var. Ama dediğim gibi daha önceki yerlerden dolayı ben çok çekememiş olabilirim. O gerçekten çok süslemişler bayraklarla.
Ne olmuş burada, bir kutlama olmuş sanki. Bir ay aradan sonra tekrar Laos'tayım, Vientiane'deyim. Karavanıma kavuştum. 6 Aralık'ta buradan ayrılmıştım karavanımı bırakıp sırt çantasıyla. Tayland'a geçmiştim. Tayland'da Bangkok, Pattaya, Phuket, Kradan Adası ve tekrar Bangkok olmak üzere birçok yeri ziyaret ederek ve bunların içinde en çok Kradan Adası ve Phuket'i <laughs> beğenerek diyormuşum. Bir ayın sonunda geri geldim ve karavanıma kavuştum. Şöyle neredeyim? <laughs> Laos'un başkenti Vientiane'de bu bir Budist tapınağındayım. Sabah yürüyüşüne çıktım. Dedim ki buradan tekrar bir selam vereyim. Ben sevdiklerime, <laughs> takipçilerime, abonelerime bir sizlere duyurmak istedim. Şimdi burada arabanın bakımını yaptırıp erzaklarımı tamamlayıp biraz dinlenip tekrar yeni bir ülke için hazırlık yapıyor olacağım. Ki ben de çok heyecanlıyım. Sanırım belki de yolculuğun en tatlı, en keyifli yerlerine doğru geliyoruz. Dinleneceğim ya da yeni, nasıl diyeyim, ülkemden olabildiğince en uzak noktalara doğru ilerliyorum. Kolaylıkla olsun diyelim. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım bundan sonraki süreç için. Burası zaten benim Laos'taki, Vientiane'deki evim oldu. Hep burada park ettim. Öncesinde de sonrasında da Tayland'a geçmeden bir hafta önce de buradaydı. Döndükten sonra bir hafta yine buradayım. <laughs> Böyle. Hep burada kaldım yani. Yavaş yavaş gitme vakti. Bir hafta aradan sonra burada geçirdiğim uzunca bir süreden sonra dinlendim. Bakımları oldu arabanın. Gerekli erzağı temin ettim, aldım. Bundan sonra yola hazırım. Hem yola hem de yeni bir ülkeye yavaş yavaş inebilirim. O zaman hadi bakalım çalıştıralım. Işıklar yandı, söndü ve Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım inşallah hayırlısıyla yola çıkayım. Yeniden yollarda.
To whom much is given, much is required.
Mekong Nehri bana eşlik ediyor buradan. Böyle
You've given freely that holy water.
Promise to honor all you are. Father, we thank you for all you've done. We're letting go. We're letting go.